Cehennemle ilgili doldu taştı dediklerinde hel min mezid, yok mu daha diyor, yok mu? Ee, işte değerli kardeşlerim, ibadet konusunda, ahlak konusunda, Allah'a kulluk konusunda daima üste bakmamız gerekmektedir. Dünyalık konularda ise daima alta bakarsak şükretmeyi biliriz değerli kardeşlerim. Evet, bugün evim var, elhamdülillah. Kirada oturabiliyorum, elhamdülillah. Kafamı sokacak bir yerim var, elhamdülillah. Niye? Çadırda duranlar da var. Dışarıda olanlar da var. Bugün şu kadar bin maaş alıyorum, elhamdülillah. E daha az alan var. Şu kadar alıyorum, nasıl geçineyim? Hiç almayan var. İnsanoğlunun gözünü bir avuç toprak doyurur değerli kardeşler. Hamd etmesini, şükretmesini bilmezsek Allah korusun Allah bunları da bizim elimizden alır değerli kardeşler. Leyin şekertum lezidenneküm ayet-i kerimede buyuruyor Rabbimiz. Eğer siz şükrederseniz Allah muhakkak nimetini artırır diyor. Özetle şunu söylemeye çalışıyorum. Kulluk konusunda, ibadet konusunda daima kendimizden üsttekine, dünyalık konusunda ise kendimizden alttakine bakarsak huzurlu ve mutlu oluruz değerli kardeşlerim. Hiçbir şeyim yok. Elhamdülillah özgürüm ya, dışarıda geziyorum. Hapiste değilim. Şuyum yok, buyum yok. Elhamdülillah elim sağ, ayağım sağ, gözüm görüyor, kulağım duyuyor. Evet değerli kardeşlerim, şükretmeyi, Allah'ın nimetlerini düşünürsek çokça karşılığında bulabiliriz.